Çarpalım sayıları. Tabii öncesinde ne yapacağız? Bak ilk önce işaretleri çarpın. Ya bir düzen oturtun, hep o şekilde gidin. Eksi artı eksi olmuş oldu. Ardından üç ile iki altı. Ya hep aynı şeyleri yaparsanız alışkanlık oluşuyor. Alışkanlıklar düşündüğünüzden çok daha önemlidir. Yani sadece matematikte değil, genel olarak hayatınızda da bu böyledir. Şimdi burada e, işaret yok gibi gözüküyor ama bildiğiniz artı var. Yani eksi üç ile artı ikiyi çarpıyoruz burada. O zaman eksi ile artının çarpımı olacak. Yani tıpkı şu sorudaki gibi. Yani gördüğünüz üzere şununla şunun hiçbir farkı yok. Aynı anlama geliyorlar. O zaman bu da eksi altı olacak. Şimdi buna bakalım. üçe. Eksi, eksi e, artı iki ne olacak? Eksi ile artının çarpımı artı. Ama pardon eksi. Eksi. Buradan da aynı mantık. Ya burada bir de şunu göstermek istiyoruz. Parantezin sağında olsun, parantezin solunda olsun bir şey fark etmiyor. Yine çarpıyoruz biz bunları. Ve çarpma işareti de yok dikkat ederseniz. Bakalım. Şimdi şunlar da biraz gözüksün istiyorum. Niye? Şöyle yapayım hatta. Evet. Niye bunu istiyorum? Çünkü bakın hep aynı kapıya çıkıyor. Bir eksi bir artı. Ya çarpma olduğu için hangisinin eksi hangisi artı hiçbir önemi yok. Çünkü eksi ile artıyı çarpıyorsun. Yani artı ile eksiyi çarpman da aynı şeydir. Bakın yine eksi eksi. O zaman burası eksi olacak. Ardından da şu sayıları çarpacağız. iki kere üç altı. Eksi altı. Bu da eksi altı. Bak şu an ilk altı sorunun hepsinin cevabı aynı. Devam edelim. yedi ile sekiz de aynı. Eksi altı, eksi altı. İlk sekiz sorunun hepsi aynı kapıya çıkıyor çünkü. Şimdi dokuzda da eksi ile artıyı çarptık. Burası eksi olmuş oldu. Ardından iki kere iki kaç olmuş oldu? dört. Eksi dört. Yine eksi iki artı iki eksi dört. Eksi üç artı üç eksi dokuz. Eksi artı dedik burada. Eksi oldu. Eksi dört. Eksi bir oldu. Eksi bir ile dördü çarpmışız. Yani burada şu anlama geliyor zaten bu. Hatta şu noktayı bile koymamız gerek yok. Eksi dört. on beşe baktık. Eksi ile artıyı çarp. Eksi. Ardından beş ile de ikiyi çarp. on. Eksi artı eksi oldu. Eksi dokuz.
Eksi sekiz oldu burası. Eksi ile artı çarpınca eksi üç kere dört on iki. Eksi artı eksi olmuş oldu. Eksi on iki. Eksi on iki. Bakın hepsi eksi on iki. Ha burada da yine eksi olacak ama sayılar farklı olduğu için on iki diye bu sefer on altı. Eksi yirmi beş oldu. Burası eksi otuz altı. Eksi kırk dokuz. dört kere beş yirmi. İşaretler farklıysa direkt eksi yirmiyi yaz geç. Eksi yirmi. İşaretler farklı ve çarpım var. Yine eksi dedik. elli altı. Eksi elli altı. Burası altı kere dokuz. elli dört. Zaten bakın hani bu dokuzda çarpımda şöyle bir durum oluyor. altı olduğu için yani ilk aklınıza gelen altmış üç değil de bir eksiği olacak burada. Zaten hani on tane olduğu için on eksi bir olduğundan hani altıları çarpıyorduk biz. Burada aslında şöyle biraz daha yukarı çıkartayım bunu. Hı. Abi fazla oldu, şöyle düzgünce yazalım. Evet. Yani aslında on tane altıdan bir tane altıyı çıkartmış oluyoruz. O yüzden elli dört oluyor. Yani dokuzla çarpımda öyle bir şey düşünebilirsiniz. Yani altı deyince altmıştan altı çıkarılmış hali elli dört. yedi dedik mesela, yetmişten yediyi çıkarttık, altmış üç. Devam ediyoruz. Şurada eksik yok sanırım. Tamam. Eksi elli dört olmuş oldu. Eksi altı. Yine burada da işaretler farklı. Eksi yirmi yedi. Eksi yirmi yedi. yedi kere altı kırk iki. İşaretler farklı. Eksi dedin. İşaretleri çarp. Farklıysa eksi. Eksi kırk iki. Yine her ikisi de aynı. Eksi kırk iki. Bakın burada da değişen bir şey olmadı. Hepsinde zaten işaretler farklı. Eksi diyebiliriz. Yani artı eksi, eksi artı hiçbir şey fark etmez. Eksi otuz altı dedik. Eksi otuz altı. Eksi kırk beş. Burası eksi yirmi bir. Ardından burası eksi yirmi bir oldu. dört kere altı yirmi dört. Eksi yirmi dört. Eksi dört. Evet, sıfırın eksisi artısı zaten hiçbir önemi yok. Bitti, sıfır, sıfır. İşaretin hiçbir anlamı yok. Eksi yirmi dört. sekiz kere üç. Eksi yirmi dört. Eksi bir ve artı bir ile çarpmak. Şimdi burada aslında farklı bir durumdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bazen şimdi şöyle ifadeler oluyor ya, demin de yaptık. Bunu birkaç sayfa önce yaptık. Artı parantez içinde eksi dört. Sonra biz mesela bunu artı ile eksi çarptık. Eksi dört dedik.
Yine başka mesela ne örnekler var burada? Mesela bu sefer eksi artı, yani şuna bakarsanız ikisinde işaretlerin yeri değişmiş gibi. Artıya eksiydi burası, artıya eksi, burası da eksiye artı. Şimdi ne fark var? Burayı böyle yapınca eksi oldu. Yine eksi dört. Ya bu aslında eksi bir ile çarpmak anlamına geliyor. Öyle de ilginç bir durumu var. Mesela burada artı ile çarpma diyoruz. Aslında artı bir ile çarpmak olarak da düşünebilirsiniz. Ama bunu yazmaya da gerek yok. Bunların sonuçları o yüzden hep aynı geliyor bakın. Bu da eksi dört, eksi dört, eksi dört, eksi dört. Tabi burada gösterim farklılıkları da var gördüğünüz üzere. Yani biri solda böyle dümdüz de yazabilirsiniz. Parantez içine de. Artı bir diye de. Bu da aynı şey. Nitekim buralarda benzer şeyleri göstermiş olduk. Yani mesela bakın burada da sağ tarafında bir önemi yok. Şimdi burada da işte gördüğünüz üzere şu iki ifade çarpma değil. Çıkart, yani bu çıkartma, bu da toplama. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Yani işaret solundaysa zaten biz e, çarpma yapıyoruz. Yani eksi artı diye. Örneğin işte böyle olunca işte eksi ile artıyı çarpmış oluyoruz. Ama mesela artı dört eksi, zaten bunun devamında bir şey olmasa bir sayı. O zaman e, şey yapmıyoruz, eksi falan çarpmıyoruz. Solunda olması önemli. Zaten biz de mesela altıya eksi altı da diyebiliriz diyoruz ya, bak dikkat ettiysen işaret solunda oluyor. Şimdi burada dört eksi ve dört artı var. Ve şurada da bahsettiğimiz gibi aslında bunlar yarım kalmış. Yani bunun devamının olması lazım. Size bahsetmiştim. Bunun devamında sayı, ifade falan gelmesi gerekiyor. Yani bu tek olmaz zaten. Şimdi yapalım. Bunları nasıl yapabiliriz mesela? Hani istediğiniz gibi gruplandırın. Mesela şu ikisini gruplandıralım. Artı sekiz ile eksi üçün çarpımı ne oluyordu? Eksi yirmi dört. Ardından şuradaki artıyı da alalım. Şey yapalım, yukarı taşıyalım. Hadi parantez içinde olsun. Ne olmuş olacak? Artı ile eksinin çarpımı. Eksi oldu. Eksi yirmi dört. Veyahut şöyle yapabiliriz. Şu ikisini yapalım. Artıyla e, sekizin çarpımı, yani artıyla artı sekizin çarpımı olacak. Artı sekiz, direkt sekiz diye yazabiliriz ya da artı sekiz yazın, hiçbir önemi yok. Eksi üçe çarpalım. Neydi işaretler zıtsa? Eksiydi. Eksi yirmi dört.
Burada da mantık aynı. Gördüğünüz üzere şurada artı yazmasıyla artı bir yazmasının hiçbir anlamı yok. Yapalım. Mesela şu ikisini gruplandırarak yapalım. sekiz oldu. Şurada aynı şekilde yazalım. Eksi üç. Eksi yirmi dört. Burada da işte eksi bir olarak düşünebiliriz ki bu aynı işte benzer örneğini burada gösterdik. Eksi sekiz, parantez içinde eksi sekiz. Şurası da eksi üç. Çarparsak eksi eksi artı olmuş oldu. Yazmamıza gerek var mı? Yok aslında. Biz yazalım. Artı yirmi dört. Ya da direkt şunu yazmayın. Artı yirmi dört deyip geçin. Burada da hadi şu ikisini değil de bu sefer hani şu ikisini yapalım. Eksi yirmi dört. Ardından buradan da eksi biri yazdık. Çarptık. İşaretler aynı. O halde artı oldu. Bir şey yazmama gerek yok. bir ile de yirmi dördü çarpmak evet, zor bir soru. Buraya da yirmi dört dedik. Evet, şimdi bir, bir bak buraya daha var. Yine olası bir kafa karışıklığını gidermek için ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evet. Şimdi burada bakınca şu ikisi toplama çıkarma oluyor. Yani burası eksi şunun önünde artı iki olmuş oldu. Şurayı da aynı şekilde yaz. beş. beş artı iki yedi olmuş olacak burası. Aşağısına bakalım. Burada da artı ile eksiyi e, çarpacağız. Eksi iki. Ardından da yukarı, aşağıdaki beşi aynen yazdım. beş eksi ikiden üç olmuş oldu. Bu direkt çarpımdır. Yani artı bir ile çarpmak. Eksi iki. Nitekim burada da artı iki olmuş oldu. Şuradan devam edelim. Bunlar da demin yaptığımız işlemler zaten. Eksi beş ve eksi iki. Burası artı on olmuş oldu. Bakın artı yazmadım bile şöyle. Gerek yok. Yazabilirsiniz ama. Burası beş oldu. Burası eksi iki. Şöyle parantez kapatalım da belli olsun. Çünkü öbür türlü parantez kapatmazsam ne oluyor? beş eksi iki gibi. Ama burada çarpma işareti var. Yani görünmeyen bir çarpma işlemi var. O yüzden parantez kapattık. beş çarpı eksi iki burası. Eksi on olmuş oldu. E şimdi ikiden fazla sayıyı çarparsak ne olacak? Burada artı artı eksi var. Bunları bir yazalım şöyle artı artı eksi diye. Şimdi ikili şekilde gruplandırabiliriz bunları. Çünkü bunlar da çarpma. Artı ile artıyı çarpınca ne olacak? Artı. Bakın şuradaki artı bunlar oluyor. O yüzden aynı renkle highlight ettik. Ardından burada da eksi var. Yine şunu aşağı aynı şekilde geçirdik. Artı ile eksiyi çarpınca ne olacak? Eksi.
Şimdi burada normalde üç çarpı dört çarpı üç deyince otuz altı oluyor. Bu aslında tabii artı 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 olduğu için otuz altı olmuş oluyor. <clears throat> Bakalım. Ya zaten şöyle bir durum var. Artı aslında çarpmada etkisiz eleman gibi bir şey. O yüzden burada eksiyle artıyı çarptınız ya siz mesela şu ikisi. Şu ikisini çarptınız. Ne oldu? Eksi olmuş oldu. Ya şimdi bu artının hiçbir anlam ifade etmeyecek. O yüzden sen buna direkt eksi diyebilirsin. Sonra ne yapacağız? Bu sefer de ikinci adıma geçtik. Sayıları çarpacağız. üç kere dört on iki. Burada da üç kere dört var. Bu da on iki. Yani on ikinin karesini sormuş oluyor. yüz kırk dört. Eksi yüz kırk dört oldu. Şimdi buralarda da bakalım bak. Bir tane bile eksi olması zaten sonucun eksi olması için yetmiş olacak burada. Ama mesela iki tane eksi olsaydı o zaman eksi eksi artı olurdu. O yüzden buraya direkt eksi yazabilirim. üç kere dört on iki, üç kere dört on iki çarptık buna yüz kırk dört. Yani bu eksinin nerede olduğunun bir önemi yok. Bu artılar etkisiz eleman. Eksi dedim. Yine üç dört, üç dört, on iki, on iki, yüz kırk dört. Burada da aynı şekilde on iki, on iki, yüz kırk dört. Buradaki eksiden ötürü eksi demiş olacağız. Buraya bakalım. Yine aynı şey. Bir tane eksi var. Eksi yüz kırk dört. Yine aynısı. Sayılarda bir değişiklik yok gördüğüm kadarıyla. Evet. Eksi yüz kırk dört, eksi yüz kırk dört. Ha mesela burada bir farklılık var. İki tane eksi var. Eksi eksi ne olmuş oldu burası? Artı. Şimdi artı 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 hiçbir önemi yok. Burası artı olmuş oldu sonuç olarak. dört kere üç on iki, dört kere üç, üç kere dört on iki, yüz kırk dört, yani artı yüz kırk dört olmuş oldu. Bakıyoruz. Yani bir tane eksi var. Hatta bunda da öyle. Direkt eksi diyebiliriz. Sonrasında da sayıları çarpacağız. üç, dört, beş. Bu sefer dörtte beş çarpalım. Kaç olsun? Kaç olsun diyorum sanki. İstediğimiz gibi değişiyor da. Buradan da yirmi ile üç çarparsak altmış. <clears throat> Eksi dedik bir tane olduğu için. iki, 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 sekiz. Burası artı artı artı. Kaç oldu? Artı oldu burası. üç ile altıyı çarpalım on sekiz. dört ile de çarparsak kaç edecek? yetmiş iki.
Yine bütün işaretler artı. Bir şey değiştirmiyor yani. Direkt artı diyebiliriz. Mesela burada artı olacak. Fakat burada da artı diyebilir miyiz? Ya da eksi diyebilir miyiz hepsi aynı diye? Hayır, bunda tek tek bakmamız en mantıklısı olacaktır. Mesela eksi ile eksiyi çarpalım. Kaç oldu? Artı oldu. Sonrasında da bu eksiyle çarpalım. Eksi olmuş oldu. Yani mesela şu olmasaydı sonuç artı oldu, olacaktı ama bu olduğu için iş değişti. O zaman eksi üç ile dört çarptık otuz iki. Bunu da iki ile de çarparsak altmış dört. Burada da yedi ile üçü çarp yirmi bir. Bir de buradaki beş çarp yüz beş. beş kere iki de on olmuş oldu. Yani kısacası artı ile çarpmak dediğim şey artı bir ile çarpmaktadır ve bu yüzden de bu da sonucu değiştirmez. Gördüğünüz üzere. Mesela artı eksi üçe çarptık. Yine eksi üç oldu. Şimdi bakalım diğer örneğe geçelim. Burada iki yöntem olarak gösterdim. Ben olsam nasıl yaparım? İlk önce parantezin içinden başlardım. Mesela birinci yöntem dediğimiz o. Eksi üç, aman eksi dört artı üç. Kaç oldu? Eksi bir oldu. Tabii şu eksiyi de unutma. O yüzden adım adım gitmek önemli burada. Bu eksiyi de önüne koyalım. Tabii şu parantezi de unutmamamız lazım. Şu parantez var buradaki. Eksi ile eksi ne olmuş oldu? Artı. Ardından şu biri buraya yazmış oldum. Artı bir. Ha, tabii ikinci bir yöntem olarak nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Eksi dört artı üç. İkinci bir yöntem olarak da bu biraz daha uzun oluyor. İşte bu eksiyle bu eksiyi, sonra bu eksiyle şu artıyı sıra sıra çarparız. Çünkü niye? Eksi dediğimiz şey parantezin önünde. Yani parantezin eksisi. O yüzden artı üçe de işleme girmesi lazım. Ya bu tip hatalar çok yapılıyor. Genelde şu eksiyle bu eksi dört çarpılıyor. İyi güzel. Sonra şu artı üç unutuluyor. İyi de eksi dediğimiz şey eksi dört önünde değil ki. Şöyle bir şey yok. Hani eksi eksi dört artı üç dese anlarım. Şurada parantez içinde olsa bak. Burada o zaman gerçekten sadece buradaki iki, iki tane eksi çarpılmış olacak. İşleme girmiş olacak. Artı dört olur. Sonra şuradaki artı üçü de getiririz. Sonuç buradan yedi olur. Ama burada sonuç öyle çıkmayacak. Çünkü farklı bir durum var. Eksi ile eksiyi çarptık şöyle. Artı oldu. Artı dört. Ardından buradaki eksi ile buradaki artıyı çarpmış olduk. Kaç oldu? Eksi üç olmuş oldu. Yani dört eksi üç kısacası. Dördüncü kattan üç kat aşağı inmek.
Şimdi bir de sayıyı çarpalım. Nasıl olacak? Yine aynı mantık. Hiçbir şey değişmiyor. Biz demin zaten eksiye çarptık. Eksi bir ile çarptık. Eksi biri dağıttık. Şimdi eksi üç ile iki çarptık. Kaç oldu? Eksi altı. Ardından eksi üç ile de artı iki. Bak şu işareti de dahil. Çünkü bu işaret dediğimiz aslında bire ait olarak düşünebilirsiniz. Eksi üç ile artı bir çarparsak eksi üç olur. Sonuç ne oldu? Eksi dokuz. Veyahut parantez içinden başlarsak ki en mantıklısı o. Eksi üç. Burası kaç oldu? iki artı bir. üç. Çarpı üç dedik. Eksi dokuz. Yine eksi dokuz oldu yani. Bakın şu dağıtma olayını göstermek istedik zaten. dokuz yirmiye, sonrasında da beşe doğru. Eksi beşe daha doğrusu. Şöyle üzerlerinden göstereyim. Böyle ve şu şekilde. İşareti de önemli. Bunu unutmayın. O halde bakın, hatta şöyle aşağıda göstereyim, daha mantıklı olur. Dağıttık dokuz çarpı yirmi. dokuz çarpı beş tabi önünde eksi olacak. Niye eksi var? Çünkü sebebi şu. Bu eksi. Eksi beş ile dokuz çarpınca eksi kırk beş olacak ama yani gösterimi bu şekilde olacak. Haliyle yüz seksen olacak. Burası da kırk beş olacak. Çıkarırsak da yüz otuz beştir cevabı.